Son Yaz dizisi yeni bölümde neler olacak? Akgün abisinin kim olduğunu öğrenebilecek mi? Canan Selim'in geçmişten gelen yaralarını sarabilecek mi? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce Canan ve Selim ikilisini sevenler, bir araya gelmesini isteyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Akgün cezaevine girmiş olması Selim ve Canan'ı huzursuz edecek. Selim Akgün'ün hayatının cezaevinde güvende olmayacağını farkında. Halil Sadi'nin adamları Akgün'ün peşini bırakmayacak. Canan ve Selim bir an önce Akgün'ü cezaevinden çıkartmak için harekete geçecekler. Ancak Akgün'ün en az duruşmaya kadar cezaevinde kalacağı kesinleşecek. Akgün'ün içeride tek başına bırakmak istemeyen Soner de içeri girmeye karar verir. Hiç olmadık olay yaratacak ve hapse girecek. Bu konuda Selim'den yardım da alacak. Akgün ve Soner içeride birbirlerini korurken Akgün başka bir mahkumdan abisine dair bilgi elde edecek. Edindiği bilginin doğruluğunu araştıran Akgün Soner'den destek alacak. Abisinin kim olduğunu bulmaya çalışacak ama bunun iyi bir şey olup olmadığı konusunda çelişkiye düşecek. Selim ve Soner'in anlattıkları Akgün'ün kafasını karıştıracak. Siz de dizimize yeni katılan oyuncumuz Akgün'ün abisi mi çıkacak, fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.